Misafirimizi herkese tanıt. Hadi bacım.
Bu benim dayım. Şeref. Bunlar amcaoğullarım Doğan ve Caner. Zafer abimle zaten tanışmışsınız. Yengem, kuzenim. Kalabalık bir aileyiz.
Peki ben niye buradayım Meltem?
Mesaj attım sana. Hastaneye gitme, dikkat et dedim. Beni de zorla getirdiler.
Doktor bey, şimdi gelelim mevzuya. Kulağımıza çok çirkin şeyler geldi. Sen bizim kızımızı beş yıldır oyalıyormuşsun. Doğru mu?
Anlamadım. Ne bakımdan?
Şu bakımdan, bu kızın anası babası olmayabilir. Ama bak, bu kadar sahibi var. Kimsesiz sanma. Sen evliyken kızın gönlünü çalmışsın. Metres yapmışsın. Sonra boşanmışsın. Ama bir nikahı çok görmüşsün. Öyle mi?
Çocuk ne olacak çocuk?
Dayı, siz yanlış anlamışsınız. Bizim Ahmet'le aramızda hiçbir sorun yok. Zaten evlenmeye karar vermiştik.
Kollamaya çalışma. Kollamaya çalışma. O illaki cezasını çekecek. Öyle bir çekecek ki beynine, ruhuna kazınacak. Bak bir daha başkasına yapabiliyor mu?
Bir dakika. Ben tam olarak anlayamadım.
Tamam. Darlamayın enişteyi. Gel abi sen. Sıkıldın. Bir elini yüzünü yıka. Gel gel.
Ah Meltem ah. Beni düşürdüğün şu durumlara bak. Anandan emdiğin sütü burnundan getirmezsem bana da Ahmet Çınarlı demesinler.
Enişte, sen bir gelsene benimle.
Dur bir dakika, ne yapıyorsun?
Bak enişte, dayım fevri adamdır. Elinden bir kaza çıkar. Bu ceza işini kendi aramızda halledelim. Aile iyisi yüz yüze bakacağız. Konu maksadını aşmasın.
Siz burada ne konuşuyorsunuz ha?
Ee, ben size içeride anlatmaya çalıştım.
Sen bu kızla evlenmiyorsun ha? Seni meslekten men edeceğim. Bu parmakları böyle çıtır çıtır kıracağım.
Dur! Dur. Evleniyoruz zaten Meltem'le biz. Neden evlenmeyeyim? Benim ailevi bir sürü başka sorunum vardı. Gecikmenin tek nedeni budur.
Bugüne kadar aklın neredeydi ha? Ne?
Dur!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.